Böyle mi yapalım? Al oradan, tamam oradan.
Ha, böyle yapalım. Artık her gördüğümüzde farklı bir Dilan Deniz'le karşılaşıyoruz.
Evet, her gün yeni bir ben.
<laughs> Saçlar yine değişti.
<laughs> Evet, şimdi yeni proje için teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim. Hı hı.
Sevdiniz mi?
Çok güzel. Sarı saçınızı tam alışmıştık
Bence
Ben de bu arada ya, tam alıştım.
aslında. Hı hı. Hayranlar ne diyor bu konuda? Dilan Deniz saçlarını değiştirdi. Sarıdan tekrar normal saçına döndü. Çok mesaj geliyordur sana.
Geliyor yani, seven de var, sevmeyen de var.
Hı hı. <laughs>
Ama ben sevmiştim sarı saçımı da yani açıkçası.
Hı hı.
bu proje için değil mi? Yeni proje için.
Evet, film içinde. Şimdi bu da yeni proje için. Vallahi pazar başlıyoruz bu işin
Proje...
Aa, hayırlı olsun.
çekimlerine de. Teşekkür ederim.
Bahsedebiliyor musunuz?
<laughs> Barış da soramadı, sana attı topu.
İşte ona kitle... Evet. <laughs>
Hemen oradan fark ediyorum.
Ya ben başka bir şey soracaktım da.
<laughs>
Proje belli oldu mu? Hani söyleyebiliyor musunuz artık?
Evet, yani söyleyebilirim de ben yine de azıcık daha bekleyeyim. Zaten çıktı her yerde ama öyle güzel bir kanala, sevdiğim insanlarla güzel bir işbirliği
Hı hı.
Ne karakterde göreceğiz seni?
yapacağım. Ay çok güzel. Hiç spoiler vermeyeyim şu anda. Çok heyecanlıyım.
Biraz ters köşe yapılacak mı?
Nasıl heyecanlıyım? Evet.
Kesinlikle diyorsun.
<laughs>
Son dönemlerde de hem televizyon dizilerinde hem de dijital platformlarda birçok proje sundun. Senin daha rahat hissettiren hangi platform peki? Televizyon mu yoksa daha çok dijital içerikli programlar mı?
Yani şöyle, dijitalde tabii ki daha özgürüz.
Hı.
Hani orası yadsınamaz. Ama kıyas yapamam gibi hissediyorum. İkisinin de alanları çok farklı, bize kattığı şeyler çok farklı, o yüzden. Mutluyum ya her işimden.
Evet, Thor Bey'le de akşam yemeği galiba.
<laughs> Evet, bugün sonunda düğün planlamalarına başladık.
Afiyet olsun diyelim.
Birkaç toplantılar yaptık.
Wow.
Sevdiğimiz tatlı insanlarla sonunda birkaç ay içinde.
Birkaç ay içerisinde <laughs>
Birkaç ay içerisinde alıyor.
Yaz düğünü olacak galiba, öyle mi?
Umarım ya, iş durumuna bağlı biraz da. <laughs>
İstanbul'da mı olacak düğün peki yoksa yurt dışında ve İstanbul'da iki...
Yurt içinde olacak ama İstanbul dışı falan diye ben böyle bilmeceler. <laughs>
<laughs> Tek düğün mü olacak? Hani acaba dedik İrlanda'da da yapılır mı ufak bir şey?
Tek tek düğün olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Nikah şahidin belli midir peki? Bunu böyle gördük, her şeyi soruyoruz ama sana.
Ay valla. Ya, yani zaten biri yıllardır konuşuyoruz. Sevgili Ayça, Çikitaş kardeş, menajerim.
Hı.
Bir nikah şahidi o olacak.
Ha, maşallah diyelim.
Torunkileri de Tora sorarsınız.
Evet o.
<laughs> Biraz.
Gelinlik falan hani düşündün mü? Hayalinde bir gelinlik var mı?
Ya hiç yok. Ama şimdi Nazlı Kayran'la Perşembe yapacağız diye konuşmuştuk en son. Güzel bir gelinlik provası yapacağız.
<laughs>
Bakalım, heyecanlıyım.
Heyecan nasıl peki?
Çok, çok heyecanlıyım.
Çok kısa bir sürede böyle bir düşünceye kapılıp hem o kısa bir süre içinde de evleniyorsun.
Aynen. Evet, çok heyecanlıyım. Çok mutluyum.
Hayırlı olsun diyelim inşallah.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Afiyet olsun.
Sizi gördüğüm için de çok mutluyum.
Biz de kesinlikle Dilan Hanım.
Akif Beyciğim, Barış Beyciğim. Sizler de arkadaşlar.
Bil mukabele. <laughs> Çok
Peki ama
<laughs> Teşekkür ederim.
teşekkür.
bitirmeden son sorayım, aklımda kalmasın da.
Hadi bakalım.
<laughs> Saç rengi sarıydı. Şimdi normal kendi rengine de. İleride böyle bir hani anketle falan saç rengini değiştirme kararı alır mısın ya da böyle bir şey yapar mısın?
Anketle.
Ay sosyal medyadan hani sarı siyah tarzında.
Yani hiç sanmıyorum ya. Onlar biraz yönetmene ve yapımcılarımıza kalıyor. Ben orada da çok söz hakkı görmüyorum kendimde. Biraz profesyonel olmak O yüzden şey yapamam yani. Anket yapamam bu konu. Hani kendim istersem olabilir ama.
Peki. Peki soruyu şu şekilde değiştirsek, bir proje için çok farklı bir saç modeline bürünür müsün? Hem renk olarak hem model olarak. Mesela yeşil saç proje için.
Bürünürüm tabii ki. Ay ne güzel olur. Joker gibi.
<laughs> Siz daha çok Queen'e benziyorsunuz.
Çok iyi olur. <laughs>
<laughs> Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Sen bu süreçte en çok hangisini yakıştırdın kendine?
Ya bilmiyorum bu daha çok benim. Kendimi daha iyi hissediyorum bu saçta ama sarı saçta epey hoşuma gitmişti. Ne oldu? <laughs>
<laughs> Evet, onu diye kuafördü de kendisi eskiden.
Biz bir saat saç konuşuyoruz.
Oradan herhalde merak salmış.
Barış, o zaman bir gün seninle de bir şeyler yapalım.
Evet, yenisini sen yaparsın.
Tamam işte.
Beni de mesela bir şey hazırlar mısın?
Hazırlarım her zaman, ne zaman istersen.
Of.
<laughs>
Anlaştık.
Gerçekten ama bu konuda.
Akif de makyajımı. <laughs>
Ben de makyözlük yapıyorum. <laughs> Muhabbet iyice koyulaştı.
Çok teşekkür. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey daha soracağım.
Tabii ki teşekkür edemiyoruz. <laughs>
Teşekkür edemedik.
Erkek oyuncuların bayan oyunculardan daha fazla ücret aldığı konuşuluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani sadece bu bizim sektörde değil. Çok güzel bir soru bu arada. Çok teşekkür ederim ama sadece bu bizim sektörde değil. Bu dünyanın her yerinde ve her iş dalında olan bir şey. O yüzden umarım bir şekilde kırarız ama bir yerde bir makale okumuştuk. Kadın ve erkeğin eşit olması için 100, 100, 150 yıl gibi bir süre geçmesi gerektiğini okumuştum. Umarım o kadar beklemek zorunda kalmayız. Ya dediğim gibi bu sadece bizim işe özel değil. Bu dünyanın her sektöründe umarım daha eşit bir dünyada yaşarız arkadaşlar. Yeter artık.
Son bir şey daha o zaman sorabilirim.
<laughs> Aa.
Oscar'la alakalı Oscar gecesini izlemişsin.
Ay ben hiç konuşmayayım.
Ha.
Bugün de çok gıybetini yaptık Oscar'ın. Ben konuşmayayım. Bir sonra sizle konuşuruz.
Peki. Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok
Herhalde fotoğraf
Çok sağ olun. Çok
teşekkür ederim.
alacağız.
teşekkürler.
Sağ olun.
Şöyle müsaade buyurun. Tamam.
Peki çok kısa dedikten sonra 5 dakika röportaj.
Çok peki.